Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl oynuyoruz. Arkadaşlar oynayacağımız mod düello modu. üç tane karakter seçip karşıda rakiplere karşı savaşıyoruz. Ben kendime böyle bir deste yaptım. Atıcı destesi çok iyi değil. Başladım hemen hızlıca. Evet arkadaşlar, rakibimiz Hank, Nani ve Gus almış. Arkadaşlar bakalım, Piper'ım çok iyi değildir. Şey, yaklaştırmamam lazım. O herif çok kötü damage'i veriyor. Gel sen gel. Evet arkadaşlar, birinci kill'i aldım. Yani yanlışlıkla üzerine düğmeyi açıyorum. Şurada. Lan ben oraya mı attım seni? Arkadaşlar ne güzel gittim. Bir tane de of. Sıkıntı. Hepsi mermiler boşa gitti derken. Adamdan çok vuruyor. Tamam arkadaşlar, bunu da aldım. Emojileri ayarlamamışım bu kadar. Bu. İşte ben bunu birazcık yukarı falan çekeceğim. Arkadaşlar. Ah tamam. E, yüzen düğmeyi ekranda arıyorum resmen. Öyle bir olay var şu an ya. Yüzen düğme şuraya. İşte demin e, Melon Sandbox kaydım vardı. Kayıt arkadaşlar yüzen düğme ikinci oyuna geçerken, yani buna geçerken normalde kapandı arkadaşlar. Ben de anlamadım. Yüzen düğme bildiğiniz uf da gitti. Hiçbir şey anlamadım. Ondan bir tane bir çöp oldu. yirmi dakika on çektiydim. Amacım on bir otuz dakika bununla birlikte yapmaktı. Evet arkadaşlar, birinci oyunumuzu kazandık. İkinci oyunumuz. Hadi tek hesaplaşma. Gözüm kapalı seçeceğim. Yalan yok. Arkadaşlar seçemedim ya. Tıkladım da gelmedi. Arkadaşlar yine seçemedim, tövbe. Hank mı? Hank oynuyor hakkında hiçbir şey bilmem. Sen şöyle dur ya. Sen çoğu şeyimi kapatıyorsun benim. Şurada duramıyorum ya. İlla bir şey illa kapatacak. Neyse. Şuradan. Aynı muhafızı Hank al. Arkadaşlar yükselim ben yiyecekler. Bekleyelim arkadaşlar. Bu arada Musa'yla update gelmedi. Gelse de yeni karakterleri görsek. Evet ve şok. Bu hediyelerin alet.
Bakalım. Bu kadar duvarın arkasından vuruyor. Aa bak sana solucanla vurayım. Biraz da şöyle vur. Onun alan hasarı güçlü aslında. Grom oynamayı bilen kişi karşı takım Grom'u engellemesini bilmiyorsa cidden büyük üstünlük yapıyor. Arkadaşlar ben nane yemişim. Ya abi şansıma tüküreyim. Tam şöyle canımı azalttı diyorum. Kit, kit çaldan uçtu kafama ya. Neyse sıradaki modumuz büyük oyun olmasın. Benim yaptığım maplerden biri olsun. Bakalım. Ama yine botlarla savaşalım ama. Az kaldı. Arkadaşlar map'i seçtim. Bunu olmasın karar verdim ama böyle değil. Arkadaşlar buradan Nulls Brawl Stars ayarları var. Buradan karakterlerinize güç yapabilirsiniz. Ben biraz abarttım. Böyle bakın aksesuar kullanım hakkı. Bak hiper şarj, şarj et, sonsuz hiper şarj falan da var burada. Bakın buradan hiper şarjda izin vermiyorsunuz. Mesela arkadaşlar engellenen bir savaşçı kullanırsa o savaşçıyı kullanmasına izin vermiyorsunuz. Örneğin mesela bakın Buzz Lightyear, Meeple, Buzz Lightyear mı? Arkadaşlar oyun kanka oyun biraz kafayı yemiş. Neyse. Arkadaşlar bunu uygula diyoruz. Hem hepimiz kuruldu. Burada sizin kurduğunuz, kullandığınız yani seçtiğiniz ayarlarla map oluşturuyor. Buradan iki üç şey seçeceğim. Zehir gazı yok. Odaya bir katılsa diye şu açılsın. Sonra zaten savaşçılar hızlı olacak. Kaos açsın. Süper sosyal. Şunu kapatabilirim aslında. Çok mantıklı olmadı. Mutasyonlar sonsuz güçle gelen güçleri iyice arttırırım. Bak karakter seçelim. Yine gözümüz kapalı. Yan yok arkadaşlar. Cidden mi? Arkadaşlar bunun şansım yok. Neyse başladım. Yükleniyor. Arkadaşlar bu video biraz izlenirse aslında amacım tip e, daha çok hikaye oyunları çekmek. Ben hikaye oyunları oynamayı seviyorum. Çekmesi de güzel olur. Ee, evet ben map'in burasına direkt bir ton yük koydum. Zaten eski zaten yaptığım gün koydum. Ve eklen ben Nulls Brawl eklentileri sayesinde görüyoruz. Aldım yükü. YouTuber'ları mesela arkadaşlar şu e, kişi soruyor doksan dokuz yük e, Colette mesela kaç vuracak doksan dokuz yük Spike. O videoyu arkadaşlar Nuls'ta çekiyorlar çünkü normal çekemezler. Normal doksan dokuz yük alamazsınız. Arkadaşlar Öyle yaparsa ben de böyle yaparım diyorum. Ve ayı gibi taretlerimi spamlıyorum. O şuraya bir tane taret. O tarete güçlendirme. Allah canım nereye gitti? Şunları alınca canım da artmıyor. Nane yedik. O Penny burada mı arkadaşlar? O Penny'yi vursunlar diye koydum. Allah. Ya koyduğum yerdeki herkes ölüyor arkadaşlar. Şunları da atayım. Tamam, sen geldin. Zaten güç basayım tek yedi. Evet arkadaşlar, bu map de bitti. Arkadaşlar son bir de insanlara karşı oynayayım. Sıradaki oyuna geçeceğim. Evet, hemen takımımı kapatıyoruz. Bir tane daha düello oynayalım bence. Ne Piper alacağım. Piper yukarıda galiba. Evet. Pipet, pipet aldım. Karşı Spike. Aa, biraz sıkıntı. Duvar köşesi yok bu map'te ve ben gidip Rico almışım. Ben bunu duvar köşesi çok olan map'te seçtim normalde o gün. Ben sonra çok girmedim oyuna. Desteği de ayarlamadım. Arkadaşlar ben iğrenç. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu adamın aksesuarı neden böyle? Öldüm. Tamam, like like like. Falso benim. Senden nefret ediyorum. Arkadaşlar şimdi onu bayıltabilirim. Ama yakında beni asla yaklaştırmaz. Ne de olsa üç K vuruyorum. Bana ben yaklaştırsa kendisi gerizekalı zaten arkadaşlar. Biraz sıkıntıdayım. Yürüdüğü yere mermi atacağım. Aşağı şöyle bakalım, bir ulti alanıma bakalım. Az. Şöyle bütün vuruşlarını dodge'luyoruz. Şöyle bir tane uçuyoruz. Şu ultiyi birazcık ya bir de toksik çıktı. İşte ben şimdi naneyi yedim. Abi duvarsı engelsiz map ve Rico. Ben bunu nişancı diye seçtim yüksek ihtimalle. Uzağa vuruyor. Bir de map yüksek ihtimalle duvarlı duvarı çoktur. Seken bir map'tir. Ve kaybettik. Arkadaşlar ben sıradaki oyuna geçiyorum. Geçtiğimde zaten yayını yeniden başlatırım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz Minecraft. Şuraya video yazalım bir tane. Video Geliyor. Yani zorluk zor olsun. Yani barışçıl olsun. O slime düz dünya kuracağım. O slime'lardan nefret ediyorum. Koordinatları göster. Önden güç sayısı. Hemen öldü. sekiz chunk. Hileler. Ya bak. Arkadaşlar şu an video tanıtımı yaptığım için hileleri açacağım. Deşnedin. Ha, yerel mod. Arkadaşlar benim burada birkaç modum var. Bunları seviyorsa linklerini vereceğim. Bakın arkadaşlar şunlar. Mod T N T. Bunu zaten Minecraft'ın kendisinden bulursunuz. Burada korkunçlaştırıcı mod. Arkadaşlar şu jump scares, şu Dolphin Master'lerin tamamını kuruyorsunuz. Her yani direkt oyun mega korkunç bir şey oluyor. Evet, arada sırada distorted'lar falan doğuyor. Aşırı çekilmiyor. Arkadaşlar bir de ben mod ben More T N T ile Coet şu A T B'yi kurmak istiyorum. Çünkü A T B çok iyi çalışıyor. Zorluk sakin et. Ve oluşturalım. Birazcık yavaş olacak. Maden arabası. Bunu yapan maldır. Arkadaşlar benim eskiden kuzenimle yaptığım bir şey vardı. Komutlarla çok büyük bir Çin tapınağı yaptıydım. Sonra tapınağı donattıydık. Gittiydik flamalarla falan filan. Sonra bir sürü alan yaptıydık. Yapı yaptıydık. Minecraft'ın en eski sunucularından iki B iki T'deki gibi doldurduyduk sunucuyu. Arkadaşlar benim tablet bir gün dondu. Oyun siliyordum tablet donduğu için. Ben normalde başka bir oyun silmiştim. Ama sile sile tablet durduk yere Minecraft silmiş. Ondan iyi şeyler olmadı. Arkadaşlar buradan Minecraft filmi.
Abi. Abi al. Al abi.
Minecraft filmi. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim bir sıkıntı oldu. Onları çözdüm. Ay şu an Minecraft film modu kurduğum için ne kurdum? Oha. Beklemiyordum. Bunlar ne? Buckshot. Mushroom hats. Burada mızraklar var. Potato silahı. Burada Dominis'ler var. Bir tane baltaya. Getirdikleri şeylere bakalım. Mesela başka ne getirmiş olabilir? Ya bunlar T N T modu getirdi. Şu ikisini. Onları zaten biliyorum. Canlar da. Oha, filmdeki canları getirmiş. Güzel arkadaşlar, bakın şurada görünmeyenler A T B'ler. Bakalım arkadaşlar neymiş. Buckshot.
Bir star player. Ha, görünmüyor arkadaşlar, nedense anlayamadım. Potato launcher falan diyor da görünmüyor. Patates falan da atıyor mu? Belki test edelim bari. İndirmişken. Tavuk dur. Gel lan, seni akşama kızartacağım. Oha. Asalar ne yapıyor?
Abi sen ağla, ben de sana emzik.
Arkadaşlar demin yine bir sıkıntı yaşandı. E bunu demin basılı tuttum da garip şeyler oldu. Etraf falan patlattı. Özellikle bu oluyor arkadaşlar. Galiba bir tek bunda oluyor. Arkadaşlar bir mod bunlara bakalım en iyisi. Silahlardan bize güzellik yok bugün. Hızlıca moblara test edelim. Bunlar takasçı. Ve şurada şu kaldı galiba bir tek. Şu ikisiyle. Bakalım, evet başka mobumuz yok. Öncelikle buradakilere bakalım. Piglin. Tıpkı filmdeki gibi. Bunu spam gibi kesecekler mi? Yok. Böyle takas ne yapıyorsun sen? Bunlar takas ya. Patates atar. Patates atarın mermisi galiba. Patates atarın mermisi. Tater tut, evet. Great hot. Tövbe. Arkadaşlar bu adam kaç oluyor? Bu meşaleli, bu şef, bu general. Arkadaşlar şu adam kadar hiçbiri olamamış. Bu adam adam gitti. Neyse sırada bunlara geçelim. Malgos. Aha bu da boss. Malgosa. Bu domuz mu doğru demin? Galiba domuz çağırıyor. Bir de bunlar var. Mızraklar. Arkadaşlar bu arada bir de bu video özel komut bloğunda canlı spawnlama göstereceğim. Hızlıca üstümüzü boşaltıyoruz. Evet arkadaşlar öncelikle bir tane istediğiniz blok. Kızıltaş. Redstone meşalesi. Durdurmak istiyorsanız diye şalter. Ve arkadaşlar bu sistemin olmazsa olmazı. Olmazsa olmazı.
Arkadaşlar bu komutu çalıştıracaksınız. Her Minecraft sürümüne çalışır. Slash give. Arkadaşlarınıza vermek istiyorsanız etam, kendi, e, kendi sadece kendinize vermek istiyorsanız at s yazıyorsunuz. Sonra command alt block. Bir tane verseniz yeter. Arkadaşlar şimdi böyle biraz oyun kastım. Yanlış yere kırdım. Şunları arkadaşlar dolduruyoruz. dört. Yani bir merdiven gibi düşünün. Herhangi bir Minecraft dünyasında yaptığınız iğrenç merdiveni düşünün. Bir tane ondan yapıyorsunuz. Sonra bunu yukarı bakacak şekilde koyuyorsunuz. Anlamına tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar ilk önce slash summon'u şart olarak yazacaksınız. Bir canlı çağırmak istiyorsunuz. Slash summon. Sonra arkadaşlar bunların komutunu direkt geçireceğim buraya. Summon. Spawn. Yani dev pigili, piglin vardı. Onu kimdi ya? Dev bir tane piglin vardı. O kimdi? Şu Malgos Hay'ı spawnlayalım hadi. Summon bekleyin şuradan. Slash summon. Diğerlerine bakmam lazım. Mal Gosa Fireball Explosion spawnlayacağız. Spark alt A iki M iki Of. Spark alt A M M iki Spark alt A M M iki Spark alt A M M iki iki nokta Malgosa Malgosa Fireball Explo son kısmını unuttum, unuttum. Bildiğim şeyi de unuttum. Malgo Explosion C on. Arkadaşlar şimdi çok kişi buraya kadar yapar bunu. Önemli olan şu redstone meşaleleri buraya koyduğumuzda biz Malgosa'nın fireball'ını spawnladık galiba. Malgosa desek. Hem Malgosa'yı direkt Malgosa var mı diye bakalım ben. Malgosa Malgosa Oldu. Os Ha. Biz Malgosa'nın ateş topunu spawnladık demin. Arkadaşlar şunları kırıp bir daha koyacağız. Evet arkadaşlar, son kısım kılıç. Evet arkadaşlar, sonra arkadaşlar bu işlemi çok fazla hızlı yapmak istiyorsanız buraya meşaleleri dolduracaksınız. Sonra arkadaşlar burayı frenlemek istiyorsanız diye bir tane meşale. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir sürü ama bir sürü istediğiniz canlı hemen tüfek gibi spawnlayabilirsiniz. Ama arkadaşlar bunlar oyununuzu hiç iyi şey yapmıyor. Etkilemiyor. Arkadaşlar şimdi ben bunları durdurmak istiyorum. Komut bloğun kalbine kadar gitmem gerekiyor. Şuradaki lanet olası şalter çekmek ama çok zor. Neden? Bunun önü doğan canlılar ne yapacaklarını bilmedikleri için hepsi bunların bunun önüne çullanıyorlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diyorsunuz benim oyun, benim bu canlıları artık istemiyorum. Oyun çok kasıyor, arkadaşlarımla oynayamıyorum. Arkadaşlar o zaman slash kill ile oldu benimki. Siz evet, iki L ile kill at e yazıyorsunuz. Arkadaşlar bunu çalıştırdığınızda bütün varlıkları öldürüyor. Bu kısımda oyununuz biraz daha kasabilir. Arkadaşlar diyorsunuz ben bu alt, aşağıdaki eşyalardan da razı olayım. Bence hayatta kalmada oynuyorsanız, oynayan bir arkadaşınız varsa dünyada hi, bunlardan hiç rahatsız olmaz. Aksi takdirde bunları bütün zamanında top, zamanı içinde toplar. Bakın arkadaşlar hem bunlar da bu canlar takas yapıyor. Ama arkadaşlar bunlardan da rahatsız olursanız yine aynı komutu çalıştırıyorsunuz. Evet. Ve bakın arkadaşlar hiç bir şey kalmadı. Bak kafamdaki şapkayı çok seviyorum. Ben çok cool duruyor. Arkadaşlar bu arada size kendi yaptığım bir tane skin, skin de göstermek istiyorum. Skinim çok cool'dur. Bekliyoruz. Arkadaşlar skinim bu. Bunu arkadaşlar uygulamayı eğer on like gelirse göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu skin tasarladım biraz uğraşarak.
Çene altlarına kadar yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de çok şey skill'leri alamıyorlar. Ya durumları olmuyor ya da nasıl alacaklarını bilmiyorlar. Arkadaşlar bunu şuraya geliyorsunuz arkadaşlar, bir tane böyle karakterlerine hocam. Şurada arkadaşlar bu sürü şöyle karakter çıkıyor. Bunların bazılarında kilit yok. Gördüğünüz gibi. Buradan size size hitap edenini, kilit olmayanını hiçbir Minecoin vermeden alabilirsiniz. Minecoin zaten taş devrinde yaşamıyorsanız biliyorsunuz. Örneğin mesela buradaki uzaylılar. Mesela bu uzaylı, bu uzaylı, iki tane uzaylı. Sonra aşağı birazcık daha iniyorum. Bunlar gıcırtılar. Hem gıcırtı arkadaşlar bizim sürümüz biraz eski olduğu için gıcırtıyı biz göremiyoruz. Bak. Ve daha fazla tuş çalışmıyor. Arkadaşlar şimdi benim oyunum kastığı için böyle. Şimdi video çekiyorum, onu yapıyorum. Tabletin hafızalarım şu bu aralar çok iyi değil. Onu örneğin mesela arkadaşlar bu uzaylılardan bunu kullan diyorsunuz. Burada sizden para istiyor gibi görünüyor olabilir. Siz bunları takmıyorsunuz ve arkadaşlar bu uzaylı karakterine erişmiş oluyorsunuz. Ben arkadaşlar ana skinim bu ve bu skin'i de öyle aldım. Eski bir sürümdeydi. Kaçtaydı hatırlamıyorum. Yüksek ihtimalle ben bunu bir yirmi ya da bir on dokuz bir on dokuz yirmilerde bir şey aldım. Ya bir yirmi yirmilerde bir şey ya da bir on dokuz yirmilerde bir şey. Arkadaşlar bu arada bu makine çalışmaz diye korkmayın. İlla çalışır. Siz buradan yeter ki tetiği verin. Eğer arkadaşlar bunun gibi makine videoları görmek istiyorsanız e, kanala like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bay bay.